T V Bloomberg'in de olduğu e, bina önündeyiz, Taksim'deyiz. E, yeni iş yerine gelmeye başlayanlar tabii haberi aldılar. Hemen şöyle kameraman arkadaşımdan göstermesini rica edeyim. Kapının önünde iki tane jandarma arabası görüyorsunuz. E, jandarma şu anda içeride e, tebliğ ettiğini biliyoruz bu soruşturmayla ilgili. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı başlatmıştı soruşturma sonrası Can Holding'e operasyon yapılmıştı. Evlerde ve iş yerlerinde e, yine arama çalışmalarının ve tebliğinin devam ettiğini biliyoruz. E, Can Holding yöneticileri Mehmet Şakir, Can Kemal Can ve Kenan e, Tekdağ'ın da aralarında olduğu sekiz kişi hakkında gözaltı kararı verildiğini biliyoruz. E, Can Holding bünyesinde tabii Habertürk, Show T V ve Bloomberg de var ve daha birçok şirkete de el konulduğunu öğrendik. Peki suçlamalar neydi, iddialar ne yöndeydi? Onlardan da bahsedelim. Soruşturma kapsamında e, suç örgütü kurmak, kaçakçılık, dolandırıcı, dolandırıcılık ve kara para aklama olduğu bilgisine edildi.